Evet arkadaşlar, telefonum geldi. Arkadaşlar paketini açtık şimdi. İçinden şöyle iki şey çıktı. Bir şey çıktı bu ne lan? Ha, bu bir şey değilmiş. Kargosunun içinden bir şey çıkıyor mu da? Yok, çıkmıyor. Telefonumuz Teknova on üç Pro Max. Görüyorsunuz. Pova. Açıyorum. Ekran çok büyük galiba. Çok büyükmüş. Öyle diyorlar. Abi yanımızda şöyle bir telefon karşılıyor bize. Kaldırıyoruz telefonumuzu. Teknova Pro. Hemen şurada bak. Bu zevk bana ait arkadaşlar, bakın. Ses, bak gel gel gel. Sese bak. Bak. Çıkartmaya çalışıyorum bir dakika. Heh. Ses bulduk mu? Bak. Sese bakın arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar telefonumuz elimde şu anda. Yani elimi kaplıyor. Hatta oha. Kolumu kaplıyor. Telefon. Mis gibi. Görüyorsunuz. Telefonumuzun arkası da mavi. Şuraya çıkartalım. Buraya yapacağız bunu. Masmavi. Hemen bunu kaldır. Hemen kutumuzun şurasını kaldırıyoruz. Bakın. Kılıfı var. Şeffaf kılıf. Silelim. Takalım. Arkadaşlar şeffaf kılıfımızı taktık. Koruyucu ekranı çıktı. Bayağı iyi. Bunu buraya koyuyorum. İçinden bir de şarj kablosu çıktı. Şunun ismini bilmiyorum. Buraya takalım ama onu. Hı, tamam. Şarj aletinin kablosu çıktı. Kablosu zaten şey. Topuzu, topuzu. Ee, kulaklık çıktı. Zaten ben L C Waikiki'den kulaklık bulmuştum. Bakalım başka bir şeyleri var mıymış? Yok. Kutumuzda böylelikle içine geri koymuş bulunmaktayız. Hemen e, telefonumuzu kapatıyoruz. Teknova kutumuzu geriye çekiyoruz. Arkadaşlar telefonumuz şöyle bir şey. Parmak izi. Açılmıyor. Şansı yok çünkü. Tekno arkadaşlar. İzleyin nasıl açılıyor. Çok ışık var ya. Şöyle izleyin. Çok ışık var da.
Hos. Hos. Arkadaşlar. Oha. Hiç görünecek lan bu. Şöyle görünmüyor. Oha, başlattı. Şarjı yetmiş beş çalışıyor. Güzel, bir saniye diyor. Atla. Tamam. Atla. Geri. Atla. İleri. Tamam. Bu neymiş? Yukarıdaki falan. Tamam. Falan filan. İleri. Google izleniz. Tamam. İleri. Daha fazla. Evet. Yine de atla. Tamam ve tamam, başlat. Sekiz, tamam. Tamam. Oy! Arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Anne! Bir gel gel. Oha! Gel be. Gel, bir şey olmaz, gel. Ve açılması nasıl biliyor musun? Böyle bir şarkı geliyor. Dın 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 dın.
Tamam, şimdi bunda hiçbir şey yok. Ben onun şey ayarlarını yapacağım.
Tamam. Anne, açılışı nasıl biliyor musun? Bak böyle şarkı geliyor. Dın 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 diye tekno yazıyor.
Şimdi hiçbir şey elleme.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.